Kıymet Hanım. Günaydın.
Günaydın.
Biliyorsunuz yarın Nazlı hastaneden çıkıyor.
Haberim var.
Ben de diyorum ki gidip Nazlı için alışveriş yapsam, ona hediye alsam olur mu?
Vallahi kızın başına bunca gelen şeyden sonra korkuyorum ben doğrusu.
Tamam, Halil'e haber ver. O seni bırakır.
Teşekkür ederim. Kahraman Bey, bir de ben o günden sonra annemi hiç görmedim biliyorsunuz. Çok özledim onu. Görmeye de gidebilir miyim?
Avukatla konuşurum ben. Ayarlamaya çalışırız.
Teşekkür ederim. Kıymet Hanım, Nazlı buraya gelince ne olacak? Yani bebek.
Yavrum, bunca kişiden saklıyoruz. Nazlı'nın da haberi olmayacak.
Peki karnım büyümeye başladığında ne olacak?
Zamanı gelince düşünürüz.
Sağ ol Halil abi. Kahraman Bey. Kahraman Bey, sizinle konuşmam lazım.
Tamam, daha sonra konuşuruz.
Çok önemli. Ben çalışmak istiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ben geleceğimi düşünmek zorundayım. Yarın öbür gün her şey bittiğinde ne yapacağım ben?
Yarını yarın düşünürüz Elif. Bugün daha önemli işlerim var.
Kahraman Bey, ben kendi paramla kardeşime bir hediye almak istiyorum. Bugün alamadım. Şimdi ona elim boş gideceğim. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Elif tamam. Gereken neyse yaparız, tamam mı?
Kahraman Bey, ben sizden para istemedim.
Elif sonra. Lütfen sonra.
Kahraman Bey, konuşabilir miyiz?
Gel Elif, otur şöyle. Kusura bakma, bugün biraz gergindim.
Siz kusura bakmayın. Ben ileri gittim. Nazlı'ya elbise göndermişsiniz bugün.
Evet. Halil'e söylemiştim.
Çok beğendim Nazlı. Teşekkür ederiz.
Güle güle giysin.
Kahraman Bey, ben size elbisenin parasını ödemek istiyorum.
Burada altmış lira var.
Elif hiç gerek yok.
Tabii sizin bu paraya ihtiyacınız yok, ben biliyorum. Ama benim içim rahat etmez. Lütfen alır mısınız?
Elif lütfen.
Ben kalanını daha sonra ödeyeceğim. Defne Hanım'ın bana aldığı kıyafetlerin de etiketlerini saklıyorum. İlk maaşımla hepsini size ödeyeceğim.
Bak bunu daha önce konuştuk. Yani senin çalışmana müsaade edemem. Gelecekle ilgili bir kaygın olmasın. Ben sizi zorda bırakmam.
Kahraman Bey, hayatım boyunca sizin yanınızda olamayacağım. Öyle değil mi? Yani bu, bu bana göre değil, sizin sırtınızdan geçinemem. Zaten bebek doğduktan sonra kendi yoluma gideceğim. Annemle kardeşimle yeni bir hayata başlayacağım. Ayaklarımın üstünde durmam lazım onlar için. Çalışmam şart.
Ben Nazlı'ya bir hediye aldım sadece. Ne var bunda bu kadar büyütecek?
Ben büyütmüyorum Kahraman Bey. Siz beni anlamıyorsunuz. Bunlar benim hayatımın gerçekleri. Tabii anlayamazsınız da. Siz parasızlık nedir, çaresizlik nedir bilmiyorsunuz ki. Bugüne kadar almak isteyip de alamadığınız ne oldu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kafanda beni koyduğun bir yer var ve o hiç değişmiyor değil mi?
Söyleyin o zaman. Neyi isteyip de alamadınız?
Beni hiç tanımıyorsun. Hakkımda çok az şey biliyorsun. Parasızlığın da, çaresizliğin de ne olduğunu çok iyi bilirim. Biz her zaman böyle değildik. Önyargılı olma.
Çalışmama izin vereceksiniz o halde.
Düşüneceğim.
Teşekkür ederim.
Düşüneceğim dedim. Tamam demedim.
Kahraman Bey, parayı unuttunuz.
Taksit yapmıyoruz. Madem borcunu ödemek istiyorsun, paran olunca hepsini ödersin.
Ee nasıl olmuş? Canan'la ikimiz hazırladık.
Çok güzel olmuşsun. Yani elbise çok yakışmış.
Hadi çıkalım yoksa açlıktan bağıracağım. İyi geceler anneciğim, iyi geceler babacığım.
İyi eğlenceler size de.
Abla, bu ev çok güzel. Çok büyük.
Elif, bırak bırak. Ben hallederim. Siz geçin.
Sağ ol Halil abi. Gel bakalım. Ben de sana evi gezdireyim.
Tamam.
Hadi.
Kahraman Bey, hoş geldiniz. Duymamışım geldiğinizi. Bir isteğiniz var mı?
Aysel bana bir kahve yapar mısın?
Hemen. Aa Elif, geldiniz mi?
Geldik geldik. Aysel abla, Nazlı.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Kahraman Bey'i de tanıyorsun zaten.
Merhaba Kahraman Bey.
Hoş geldin Nazlı. İyi gördüm seni maşallah.
Elbise için teşekkür edememiştim size. Sağ olun.
Ne demek? Yakışmış. Güle güle giy.
Biz artık çıkalım, sen de dinlen.
Ben de bir şeyler hazırlayayım size, getiririm yukarıya.
Zahmet etme hiç Aysel abla.
Aa, olur mu öyle şey canım? Hemen hazırlarım. Hadi.
Heh, gel kızım gel. Kahraman, seninle biraz konuşabilir miyiz oğlum?
Tabii. Gelin konuşalım.
Geç kızım. Oğlum, Nazlı'nın şüphelenmemesi için bizim Elif'e bir iş bulmamız lazım.
İyi de anne ne iş yapacak?
Öyle ağır iş yapamaz tabii. Ben diyorum ki Defne'nin özel hizmetçisi olsun. Herkes Defne'yi hamile biliyor ya, kimse kuşkulanmaz.
Sen ne diyorsun Elif?
Bence bir sorun yok Kahraman Bey. Yeter ki Nazlı anlamasın.
Peki. Madem öyle gerekiyor.
Bir de asıl meselemiz oğlum, yarın öbür gün bu kızcağızın karnı büyüyecek. O zaman ne yapacağız onu düşünmeliyiz.
Vallahi anne her şeyi sen planladın. Bunun için de bir şey düşünmüşsündür.
Düşündüm. Aklıma gelen tek yol Elif'in bu evden gitmesi.
Nereye gidecek?
Başka bir eve gidecek oğlum. İlk günlerde yaptığımız gibi. Ama bu sefer emniyet işini çok sağlam tutacağız.
Kıymet Hanım. İyi de Nazlı ne olacak o zaman?
E, onu da yatılı bir okula veririz kızım. Sen bebeği doğurunca yine görürsünüz birbirinizi nasılsa.
Kıymet Hanım, Nazlı yapamaz oralarda. Onun bana ihtiyacı var.
Daha iyi bir fikrin varsa söyle kızım. Senin hamile olduğunu hiç kimse anlamamalı. Bunun için de ne lazımsa yapacağız. Neyse, bunları daha sonra konuşuruz gene. Hava çok soğudu. Ben kaçıyorum çocuklar.
Bir yalan bir başka yalanı doğuruyor. Bunun sonu yok herhalde.
Maalesef.
İnsanlara yalan söylemek, annemin, kız kardeşimin yüzüne bakarak bunu yapmak o kadar zor ki.
Benim için de öyle.
Ben yalan söyleyince annem hemen anlardı biliyor musunuz Kahraman Bey? Hiç söyleyemezdim. Bir keresinde okuldan kaçmıştım. Son derse girmedim diye arkadaşımla. Eve de vaktinde döndüm. Ama böyle nasıl suçluluk hissediyorum. Sanki kötü bir şey yapmışım, bir suç işlemişim. Annem hemen anladı. Şöyle bir baktı. Ne oldu dedi. Başladım hüngür hüngür ağlamaya. Ben hep yalansız dolansız bir hayat istedim. Yani paramız olmasın, fakir olalım ama ben ne bileyim sevdiğim insanlar yanımda olsun, güvende olayım istedim. Babam yüzünden belki. O gece gelmezdi, sabah kalkmazdı. Bizi annemiz büyüttü Nazlı'yla beni. Ben ona hem anne hem baba bildim. Babasız büyümek böyle bir şey galiba.
Baba olmak zor bir şey herhalde. Gözüm korkuyor biraz.
Bence siz hiç korkmayın. Siz çok iyi bir baba olacaksınız.
Gerçekten mi?
Öyle, güvenin bana.
İnşallah.
Ben artık Nazlı'nın yanına döneyim. İyi akşamlar size.
İyi akşamlar.
Yaklaşabilirsiniz.
İyi misin?
Kahramanın telefonu çaldı da.
Sonra bakarım anne.
Biz çıkalım.
Ay belki mühimdir diye getirdim.
Niye ağlıyorsun?
Kahraman Bey, ben çok kötü bir kabus gördüm. Bebek bana el salladı. Bana veda etti o, biliyorum. Peşinden koştum ama yetişemedim.
Tamam. Şşş, ağlama artık. Merak etme. Bebek burada. Bizimle. Belki ben buradayım merak etmeyin diye el sallamıştır sana.
Çok özür dilerim. Sahip çıkamadım ona, koruyamadım.
Elif sen elinden geleni yaptın.
Kızgın değil misiniz bana?
Hı hı. Hiç değil. Peki sen kızgın değil misin bize?
Değilim. Biz hepimiz aynıyız. Aynı kafesin içindeki kuşlar gibiyiz. Çırpındıkça kanatlarımız birbirine çarpıyor. Ben saçmalıyorum yine, pardon.
Bak Elif, ben sana güveniyorum. Ama bebek sende olduğu sürece de ona çok iyi bakacağını biliyorum. Ama artık kabus görmek yok. Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Anlamıyorum. Nasıl olur? Bebekle mi alakalı?
Sebebi bilemiyoruz. Belki verilen bir ilaç yüzünden.
İlaç mı? Siz nasıl bir ilaç verdiğinizi biliyorsunuzdur herhalde.
Evet tabii, ancak bilemiyoruz. Belki alerjik bir reaksiyon, belki dürüst olmak gerekirse sebebi bilemiyoruz. Ancak şurası kesin. Bir an önce müdahale etmezsek hastayı kaybedebiliriz.
Ne bekliyorsunuz öyleyse? Müdahale edin.
Hazırlıklarımız tamam zaten. Ancak
Evet.
müdahale ettiğimiz takdirde bebeğin hayatta kalması mümkün değil.
Ben ilk kez bir bebeğin kalp sesini dinliyorum biliyor musun? Mercimek kadar bir şey. Nasıl hızlı atıyor?
Evet, mucize gibiydi.
Ben daha yeni yeni anlıyorum orada bir hayat olduğunu.
Ben de kalp sesini duyunca anladım bir can taşıdığımı. Annem hep derdi insan iki canlı oluyor diye ama anlamazdım ben. Sonuçta bir bebekten bahsediyoruz. Bir candan. Ben nasıl kıyarım? Nasıl vazgeçerim? Yardım edin Kahraman Bey, bana yardım edin. Yardım edin Kahraman Bey. Bana yardım edin. Yardım edin.
Bütün sülale geldi kardeşim. Ne Elif'miş bu ya?
Kahraman.
Oğlum hani iyiydi, hani yolundaydı her şey, ne oldu böyle birdenbire?
Pardon, yoğun bakımda duramazsınız. Lütfen dışarı çıkalım.
Tamam, tamam.
Sen peki konuştun mu Elif'le oğlum?
Kahraman Bey.
Elif.
Ne olur konuşun onlarla. Ben bebeğe zarar verecek bir şey yapılmasını istemiyorum.
Tamam. Konuşuruz, sakin ol.
Siz konuşursanız dinlerler sizi.
Tamam, tamam, sakin ol.
Konuşacaksınız değil mi?
Konuşacağım. Ama önce biz konuşacağız. Senle ben. Elif. Sen... Sen nasıl inanılmaz bir şey yaptığını, bizim için nasıl bir fedakarlık yaptığını farkındasın değil mi? Ben artık her sabah bambaşka biri olarak uyanıyorum. Dünya artık daha büyük. Bunun sebebi sensin. Senin cesaretin.
Kahraman Bey.
Dinle, dinle, dinle. Dinle, beni dinle. Sen bize umut verdin. Bana, aileme. Şu hayatın bize daha önce bahşetmediği şansı sen bize verdin. Ama bu yanlış. Baştan beri yanlıştı. Biz kaderimize razı olmayı başaramadık. Sen de çaresizlikten kendini bu, bu delice oyunun içinde buldun. Ağlama, ağlama. Bu senin suçun değil. Bu kimsenin suçu değil.
Ya Rabbim, şu bebeği bize bağışla. Tamam, yalan ettik, dolan ettik ama niyetimiz kötü değil. Evladım babalığı tatsın istedim. Ne var bunda? Bize acımıyorsan, bebeğe acımıyorsan, şu gariban kıza acı, Elif'e acı ya Rabbi. Bak, hakikati bilmediği halde hissediyor zahir. Analık etmek geliyor içinden. Allah'ım bağışla onları. Ne olur bağışla.
Çok gençsin Elif. Hayat sana hak etmediğin acılar yaşatmış. Ama bundan sonrası böyle olmak zorunda değil. Hiçbir şey senden daha önemli değil. Şimdi doktorunla konuşacağız, tamam mı?
Kahraman Bey, ben buna izin veremem. Olmaz Kahraman Bey, yapamam. Belki siz haklısınız, belki bu bir hata, büyük bir yanlış, bilmiyorum. Ama ben, ben bu bebeği yarı yolda bırakamam. Bırakmayacağım da.
E, Elif, bu işin şakası yok. Senin hayatını tehlikeye atamam.
Neden? Kim söylüyor benim hayatım bebeğin hayatından daha kıymetli olduğunu? Benim bir şansım oldu Kahraman Bey. Ama onun hiç olmadı. Hiç. Siz, Defne Hanım, hatta ben bir karar verebiliriz onun adına. Ama o hiçbir karar veremiyor, bir şey diyemiyor. Ama ben konuşuyorum onunla. Anlıyorum onu. Yaşamak istiyor o da. Şimdi her şey çok karışık diyorum. Ama yarın her şey çok güzel olacak. Senin harika bir ailen olacak diye büyütüyorum ben onu. Yaşayacak o. Hem bana kızmayın ama bu bebeği size verene kadar o benim de bebeğim. Bana emanet. Doktor hanım.
Efendim Elif?
Biz bekleyeceğiz. Bebekten vazgeçmiyoruz.